Evet. Şimdi birkaç misal yapacağız. Bu muhterem devletli kurtardığı ümmeti Muhammedleri naklediyor. Ben de size birkaçını haber vereyim inşallah. Evliliği bozma büyüsü sihir ayır emrettiğini, eğer kısa bir zamanda bunu yapamazsa şiddetli büyücü şu cinniyi cezalandıracağını belirtti. Sonra aramızda şu konuşma geçti. Adı ne? Mithat. Adı ne? Mithat. Müslüman mısın? Evet. Büyücü Müslüman cini gönderdi. Dikkat edin. Bedende senden başka birisi var mı? Hayır. Ama evin içinde pek çok cinni var. O cinniler benim işimi görmekte yardım ediyorlar. Bu büyü nerede? Yapılan büyü nerede? Seyyide Nefise mezarlığında çıktı. Bu kitap Mısırlı bir mollanın kitabı. Seyyide Nefise Hazretlerinin hayatı Mısır'da geçiyor. Şimdi hatırladım. Mısır'da demek bu mübarek Mısırlı ulemada. Büyü nerede? Seyyide Nefise mezarlığında gömülü. Muskanın gömülü olduğu yeri tarif etti. Kendisiyle bir süre konuştu. Allah'ın Resulüne itaat etmek lazım geldiğini, kendisini Müslüman olarak nasıl bu çirkin işi yaptığını anlattım. Hatasını kabul etti. Ama büyücü, ben bu işi yapmazsam beni şiddetle cezalandıracağını tembih etti. Benim evime, damıma, çoluk çocuğuma zarar verir dedi. Demek büyücülerin elinde de silah çok. Cinniyi isteyerek, severek göndermiyor. Sonra bu karı kocanın bedenine girmeden, bu kocanın bedenine girmeden karı kocanın çok mutlu olduğunu beyan etti. Şu halde Muska, biz Nuska diyoruz, Muska. Doğrusu M harfiyle Mehmet, Muska. Muskayı bulunduğu yerden alıp getirsene. Ben yerini bilip getirsem, büyücü onun yerini değiştirir dedi. Demek bela bu büyücüler. Ben gidip Nefise Seyide Nefise mezarlığından, gömülü yerden bu muskayı getirsem, getirmeye gitsem, büyücü onu o mezarlıktan başka yere değiştirir dedi. Sen getir, bu işi bana bırak.
Bu adamın bedeninden çık. Ben büyücüden korkuyorum, çıkmam dedi. Demek ki büyücüler cinlere tehdit var, eza var, cefa var. Ona Ayetül Kürsü'yü öğrettim. Ben büyücüden korkuyorum, çık. Ve muskayı getir. Ben büyücüden korkuyorum. Ayetül Kürsü'yü öğrettim. Büyücüye karşı kılıç gibi kullanacağını söyledim. Sen Ayetül Kürsü'yü okursan asla sana yanaşamazlar. Ne güzel bir kılıç verdin dedi. Demek biliyor Ayetül Kürsü'yü Müslüman cinni. Benim çok sevdiğini kurtarıcıyı anlatıyor. Benim çok sevdiğini Allah rızası için yanında kalacağımı istedi. Ben Mekke-i Mükerreme'ye git, Müslüman cinnilerle bir arada yatış daha iyi olur dedim. Selam verip dışarı çıktı. Bir yandan ağlıyor, bir yandan Allah için seni sevdim, Allah için seni sevdim, Esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatü diyordu. Kim? Çıkan Müslüman cinni. Adam ayağa kalktı. Beni buraya kim getirdi? Bana ne oldu? Karım nerede, ne yapıyor sormaya başladım. Sohbet ettik. Başından geçenleri naklettim. Cebindeki sigara paketini nereden geldiğini dahi bilmiyor. Halbuki adam sigara içmiyor. Cebine sigara paketini koymuşlar. İki gün sonra karısını aldı, beraber geldiler. Evde kalan diğer cinnileri tamamen kovlamak için talimat verdim.